Adam ya, adam ya. Geldi adam.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only one.
Bana günaydın, sizlere merhaba. Bugün iki sebepten ötürü çok mutluyum. Birisi eski uyku düzenime döndüm sayılır. Eskiden saat beşte kalkıyordum. Gündelik işlerimi sabahtan hallediyordum, yemeğim falan. Öyle devam ediyordum. Bugün alarmsız bir şekilde saat beş kırkta uyandım. Kahvaltımı falan yaptım. Şimdi koşuya çıktım. Yaklaşık elli dakikadır koşuyla yürüyüş karışık devam ediyor. Birazdan eve giderim. Ee, diğer sebebi de bir dakika, rüzgar çıktı. Umarım sesim geliyordur. Bir diğer sebebi de e, yaklaşık iki haftadır sırtımda bir sakatlık, iki hafta önce sırtımda bir sakatlık yaşadım. Bu yüzden spora ara verdim. Ee, dün tekrardan başladım ve herhangi bir sorun yaşamadım. Ve split yapıyordum. Şu an full body'ye döndüm. Ee, çok mutluyum. <laughs> Özlemişim bayağı ağırlıkların altına girmeyi. Ya kilo alma hedefim vardı. Bayağı da kilo aldım, yol kat ettim. Ama bu sakatlık sonrası iki haftada yaklaşık bir, bir buçuk kilo verdim. Ee, dışarıda çıkmadım. Basketbol falan da oynamadım bu sürede. Şimdi geri döndüm. Bakalım. Bu sebepten bayağı mutluyum. Abicim, günaydın. Ders mi çalışacağız? Ders mi çalışacağız? Kalem de getir ama, tamam mı? <laughs> Aslan Berra, niye kalem getirmedin? Hadi kalem getir, ders çalışalım hadi.
Ama.
Tamam diyorsun ama buraya oturmaya geliyorsun. <laughs> Aslan Berra, nasılsın?
Abicim nasılsın? <laughs> Hadi cevap veriyordun. <laughs> Unuttun mu? Aslan Berra. Yok, uyku vakti değil. Gündüz şu an, gündüz. Aslan. Abiş. <laughs> Merhaba.
Babam.
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aslan Berra. Abicim nasılsın? <laughs> Ya yeni öğrendik. <laughs> Her zaman söylemiyor. <laughs> Uyku vakti değil ama. Niye yatıyorsun? Niye yatıyorsun? Uyku vakti değil ki. <laughs> Sen mi çizdin bunu? <laughs> Ne güzel tutuyorsun sen öyle. Şimdi kendime kahve hazırlayacağım. Kahve hazırlanırken de kana karışırken de bir yandan da tavuk hazırlayacağım. Burada çıkardım ya, yaklaşık üç yüz gram falan tavuğu bölüp poşetleyip dolaba koymuştum. Şimdi burada çıkardım. Çözülmesini bekliyorum. E, tavuğun yanında da pirinç, sabahleyin pirinç hazırlamıştım. Onu gösterdim hatırlamıyorum. Onu yiyeceğim. Eğer bilmiyorsanız kahve yaklaşık yarım saatte kana karışıyor. Kişiden kişiye değişiyor tabii bu. Ben kendimi tanıdığım kadarıyla benim kanıma yirmi yirmi beş dakika içerisinde karışıyor. Kahve kanı karıştığı sırada spora başlarsanız daha iyi olur. Bugün karın günü. Dün full body yapmıştım. E, full body yap, bir gün full body yapıp bir gün dinleneceğim. E, dinlendiğim günde de karın yapacağım. Karının üstüne de bölgesel yağ yakımı ile ilgili bir şeyler öğrendim. Yani birçok kişi inanmıyor ama ben bunu benimsedim. Belki isterseniz ileride size de anlatırım. E, karın antrenmanından sonra yarım saat civarı falan ip atlayabilirim şey için. Kardiyo için. Onun dışında zaten sabah yine koşuya gitmiştik. Aslında sabahları koşuya gitmeden önce karın yapıp sonra koşuya gidebilirim. Bilmiyorum. Belki aç karnı gidebilirim. Çünkü kahvaltıdan sonra koşu biraz garip oluyor. Mide bulandırabiliyor bazen. Böyle.
'Cause you are the only
Tekrardan selam. Şöyle yemeğim hazır. Burada körili tavuk, sabahtan yaptığım pilav ve yeşillik var, maydanoz var. Böyle genelde bunu yiyorum spordan sonra. Ee, pilavla tavuk standart oluyor. Sadece aynı şeyleri yediğim için sürekli tarifini değiştiriyorum. İşte kimi zaman körili yapıyorum, kuşbaşı doğrayıp, kimi zaman bütün atıyorum, kimi zaman fırında yapıyorum patatesle beraber falan, böyle bir sürü şey yapıyorum. Pilavı da e, neydi onun? Sarı bir baharat vardı. Zerdeçal. Zerdeçallı yapıyorum. Zerdeçal da ne işe yarıyor? Bilmeyenler varsa e, spordan sonra kas yıkımı oluyor ya. O kas e, spordan sonra da kas onarımı için bir protein tüketiyoruz, dinleniyoruz, uyku uyuyoruz falan. İşte bu zerdeçal baharatı da kas onarımını destekliyor. Bazen de zerdeçallı yapıyorum. Bu sıralar zerdeçalsız yapıyorum. Bayağı sıkıldım çok yediğim için. Şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu an kahvem hazır. Önce kahvemi içeceğim. Sonra sporu yapacağım. Bir yirmi dakika sonra falan. O zamana kadar video izlerim şuradan. Bilgisayara dayadım telefonu o oradan derken. Ee, sonra işte yemeğimi yerim. Ha, bu bardağın hikayesi var. Şu an buna koydum. Anlatmak istedim. Aklıma geldi. Ee, babam Dumankaya'da çalışırken, İstanbul'dayken mimar şey yanında aynı ofiste, aynı ofiste miydi? Aynen aynı ofiste sanırım. Mimar Burcu abla vardı. Ee, o bana almıştı. Sürekli orada işte kendi kendime çizim falan yapıyordum. Sonra bu bardağı aldı. Bundan sadece süt iç demişti. O sıralar başta süt içiyordum. Sonradan değişik şey yaptım. Sonra şu anda full süt. Nasıl konuşuyorum? <laughs> Şu anda full süt ve kahve içiyorum sadece. Öyle aklıma geldi. Bir de belki sonra anlatırım mimarlıkla ilgili olan ilgimi falan. Burcu abla da bu A üç dosyasına çiziyordum ben. Küçük çizemiyordum. Büyük olduğu için A üç kağıda çizip dosyayı da böyle yapmıştık. Bu çizimleri çizmeme sebep olan, hmm, vesile olan kişi. Şöyle göstereyim. Belki başka bir zaman da bunun hikayesinden bahsederiz. Şimdi ben kahvemi içiyorum. Aynı zamanda video izliyorum. Sporda görüşürüz.
Falling one too many times. Feeling like it never ends. Back again, square one. Try to leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone. Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this.
So don't try, 'cause this time you crossed the line. 'Cause this time you crossed the line. Funny how the tables turned. Didn't think I'd go this far, but here we are, the end.
Uzun zamandır karın çalışmıyordum. Şimdi tekrar başladım. Ve bu yaptığım program şu, benim şu ana kadar çalıştığım ve gördüğüm tüm karın antrenmanlarının en iyisi. En kısa, en kısa sürede sonuç verenlerden ve e, en fazla karın yakanlardan. Eğer tamamını ayrıntılı bir şekilde görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Tamamını sizin için çekebilirim. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. E, size bir tane YouTube girişimimiz olacak. Onunla ilgili bir <laughs> spoiler vereyim. Yani giriş videosu çektik üç arkadaş ama <laughs> pek beceremedim ve komik şeyler çıktı ortaya. Oradan birkaç kesit koyarım şimdi. Kendinize iyi bakın. Barış içinde uzun yaşayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Bakarım.
<laughs>
Ağaç kemiren zürafalar gibi.
Evet arkadaşlar, vizyonumuz bu, bu şekilde. Otlanmayı öğreteceğiz size. Yeşilliğin ne kadar önemli olduğunu göstereceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur Savaş. Ee, bu girişimimizde <laughs> gülme, gülme, gülme.
Allah Allah.
Onur böyle, Ömer, onunla konuşmadan önce böyle. Evet.
Tamam, biz böyle bekliyoruz abi.
Onur meditasyon yaptı.
Poza, pozunu ver bekle.
Araştırıp e, kendi öğren...
Türkçeyi mi unuttun?
<laughs> Lan. <laughs>
Damn, shut the fuck up. Başlıyorum, sal bana, hiç ben başlamadım.
Başla.
Arkadaşlar merhaba. İlk videomuza hoş geldiniz. Bu video tanıtım videosu. Kanalın ilk videosu. Ee, bugün burada üçümüzün bulunma amacı kanalın tanıtım videosunu çekmek. Ben Onur. Onur.
Hadi dur, sıkıştım.
Oğlum ben Onur mu dedim orada? <laughs>
This time you crossed the line.